Selamünaleyküm. Palio Siena bir iki sekiz valf bir dört sekiz valf doksan altı modelle iki bin iki model arası bu ilk kasanın aks kafası. Şimdi bunun şu mile oturma iç çapı, milin geçtiği dişli çap yirmi iki milim şurası. Şu kafanın çapı, körüğün oturduğu yeri ölçtüm. Oradan aldım ölçüyü. Ne buradan ne buradan. Şu körüğün oturduğu yer yetmiş yedi nokta altı milim. Bir sonraki kasadan farklı olarak bunun burası, yani şu şöyle yapalım. Daha güzel gözükecek. Şunun çapı, şu oturma yeri dediğimiz elli iki milim. Şuranın çapı, şu çıkıntının çapı elli iki milim. Şu dişlinin mili şöyle yapalım. Şu dişli, dişli yerin çapı yirmi dört nokta üç milim. Bu mil gene tavandan tabana doksan milim ya da dokuz santim diyelim. Bu da ilk kasa bir dört sekiz valf tek nokta enjektörleri var ya, Palio Siena, onunla bir iki sekiz valf ilk kasaların aks kafasıdır. Metelli marka. Şöyle Metelli yazısı da çıkıyor. İtalyan malıdır Metelli. Evet, bu aks kafası da bu şekilde. Ölçülerini durdurup durdurup dinlersiniz. Yani benden bu kadar.